Yani e, baştan beri ben geçen yıl yaşadığımız bu vize kriziyle beraber düşünüyorum. Çünkü aynı seyri takip ediyor. Vize krizinde de hatırlarsanız yine böyle bir hukuki süreç mevzu bahisti. Türk uyruğuna sahip olan bazı Amerikan e, konsolosluk çalışanlarının, büyükelçilik çalışanlarının darbe davasında, on beş Temmuz davasında tutuklanmaları mevzu bahisti. Amerika yine esti gürledi.
Hı hı.
E, bunu bahane ederek Türkiye'den vize başvurularını almayı e, reddetti ki yani e, çok ileri bir hamledir. Hani bir sonraki aşaması şeyi kapamanızdır, e, kesmenizdir, e, temsilciliklerinizi kapamanızdır ya da işte e, ikinci katip, üçüncü katip seviyesine indirmenizdir.
Evet, evet. Diplomatik ilişkileri kesmektir yani. Hı hı, hı.
Bu da yani işte savaştan bir sonraki haldir.
Bir önceki adım.
Bir önceki adımdır. E, düzelttiniz, teşekkürler. Yani çok hızlı bir e, tepki veriliyor ve rasyonel, akılcı olmayan e, bir tepki. Hadi bizim Türkçemizin o güzel kavramıyla söyleyelim, aklı selime uygun olmayan, sağduyulu bir tepki veriliyor Amerika tarafından. Ondan sonra bu tepkiyi veren Amerika ama bu ortadaki olumsuzluğu gidermek iki ülkenin e, sırtına yüklenmiş bir yük oluyor.
Hı hı.
Vize meselesi de böyle olmuştu. Bu da böyle oldu.
Evet.
Şimdi yani iki bakanın e, Amerika'daki mal varlıkları ortaya çıktı ki mal varlıkları da e, yok. Ki e, yani bunu da söylemek lazım, olabilirdi. Yani Amerika'da birilerinin mal varlığı olması ayıp değil, günah değil.
Evet.
Ama meşru yollarla mı edinilmiş, gayrimeşru yollarla mı edinilmiş, ona bakılır.
Önemli olan bu.
Önemli olan bu. Öbür taraftan da olsa da sorun değil. Yani bu bakanlarımız e, şu an devlet kademesinde yer alan diğer birçok kişi gibi on beş Temmuz'da canlarını ortaya koymuş kişiler. Yani işte varsa Amerika'da velev ki birkaç parça mal varlıkları, yani devlet hizmetinde bulunmanın bedeli olarak o gidecekse onu da böyle dert edecek kişiler falan değil. Devlet adamlarından bahsediyoruz. Şimdi bu kriz aşılacak, aşılmalı. Yani çünkü aklı selim bunu e, gerektiriyor. Bakın bir yandan e, bu görüşmeler yapılıyor. İşte yok bakanlara ambargo, e, tedbir vesaire yaptırım. E, ama öbür taraftan bir Membiç operasyonu var.
Evet, evet, evet.
Yani hadi Membiç operasyonu da başladı, bitti. Yani Türkiye'nin Amerika ile meselesi, Amerika'nın Türkiye ile meselesi ne Suriye ile bitiyor, ne Orta Doğu ile bitiyor, ne de Suriye'de Membiç operasyonuyla bitiyor. Yani herkesin kapısını kapayıp evinde oturabileceği bir ilişki biçiminden bahsetmiyoruz. İstesek de istemesek de birbirimizin ayağına bassak da ki son yıllarda çokça birbirimizin ayağına bastığımızda bir gerçek.
Evet.
Beraber bu işi götürmek durumunda iki ülkede. Dolayısıyla bu kriz aşılacaktır. Bir diyalog yolu bulacaktır. Bugünden yarına mı olur o çözüm? Yoksa birazcık daha vakit mi alır? Onu bilemiyoruz. Hatırlayın yine bu vize meselesinde yani ilk birkaç temas kurulduktan sonra ya işte mesele olumlu, az çok çözüldü gibi denmişti ama birkaç ay sonra nihai çözüme ulaşılmıştı.
İlerliyor. Evet, evet.
Ben bunun o kadar uzun süreceğini de tahmin etmiyorum. Çünkü bu daha e, belirgin bir kriz meselesi. Yani ortada iki tane e, bakana karşı alınmış e, akıl dışı e, bir karar var yani. Adaletsizliğini falan konuşmaya gerek yok. Zaten akıl dışı e, bir karar var.
Evet.
E, işte e, diplomasinin bilinen ve bilinmeyen yolları kullanılıyor belli ki. E, görüşmeler devam ediyor. E, İki ülke açısından olumlu bir netice ama yani olumlu netice çıkacak da ne olacak? Şunu da söylemek lazım. Yani bu krizlerin devamı gel gelecek.
Gelecek.